Hoş geldiniz. Bu videomda anlatım bozuklukları konulu soru çözümü yapacağım. Açıklamalar kısmından bu soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Arkadaşlar videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına anlama dayalı anlatım bozukluğu konusunun olduğu videonun linkini bırakacağım. O linkten anlama dayalı anlatım bozuklukları ile ilgili konu anlatım videosunu izleyebilirsiniz. Hepinize başarılar. Bir numaralanmış cümlelerin hangisindeki anlatım bozukluğunun sebebi diğerlerinden farklıdır? Birinci cümle göreve başlayalı aşağı yukarı tam beş yıl olacak. Aşağı yukarı ikilemesinde tama yakınlık, yaklaşık olarak anlamları vardır. Tam kelimesinde ise kesinlik anlamı vardır. Bu durumda aşağı yukarı ikilemesi ile tam kelimesi anlam olarak çelişmiş oldu. Arkadaşlar çelişen sözcüklerin bir arada kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğunu düzeltmek için istediğiniz kelimeden bir tanesini çıkarın. Aşağı yukarı ikilemesini çıkaralım. Göreve başlayalı tam beş yıl olacak. Ben şu anda cümleye kesinlik anlamı kattım. Tam kelimesini çıkaralım. Göreve başlayalı aşağı yukarı beş yıl olacak. Şu anda cümlede yaklaşık olarak anlamı var. Yani bir numaralı cümlede çelişen sözcükler bir arada kullanılmış, anlatım bozukluğuna neden olmuş. Şuraya Ç yazalım. Devam edelim iki ile. İnternetten aldığı bütün ürünleri geri iade etti. iki numaralı cümlede anlamı diğer kelimede bulunan kelimenin gereksiz yere kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Geri kelimesi zaten iade anlamı taşır veya iade kelimesi zaten geri anlamı taşır. Kelimelerden bir tanesini çıkarın, anlatım bozukluğu düzelir. Geri kelimesini çıkaralım. İnternetten aldığı bütün ürünleri iade etti veya internetten aldığı bütün ürünleri geri verdi. Evet, gereksiz sözcük kullanımı diyebilirsiniz. üç. Ağaçtaki mevcut hastalık günden güne azalıyordu. Arkadaşlar üç numaralı cümlede yine anlamı diğer kelimede bulunan kelimenin gereksiz yere kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Mevcut nedir? Mevcut var olan demek, bulunan demek. Ağaçtaki hastalık günden güne azalıyordu şeklinde cümleyi okudum ve anlatım bozukluğunu düzelttim. Yani gereksiz sözcük kullanımında o sözcüğü çıkardığınız zaman, gereksiz olan sözcüğü cümleden çıkardığınız zaman anlatım bozukluğu düzelir. Arkadaşlar şimdi ağaç hastaymış. Ağaç hasta ise demek ki ağaçta hastalık durumu var, bulunuyor. Ayrıyeten mevcut kelimesini yazmaya gerek yok. Yani ağaç hasta ise zaten ağaçta bir hastalık bulunuyor demek. Ayrıyeten bulunmak anlamına gelen mevcut kelimesini yazmaya gerek yoktur. Bu şekilde de anlayabilirsiniz. İsteyen istediği şekilde beni dinleyip konuyu rahatlıkla anlayabilir. iki ve üç numaralı cümlelerde ne oldu arkadaşlar? Gereksiz sözcük kullanımı oldu. dörde bakalım. Danimarka'daki arkadaşlarımla yıllarca karşılıklı mektuplaştık. Arkadaşlar mektuplaşmak zaten karşılıklı olur. Karşılıklı kelimesi gereksizdir. Anlamı diğer kelimede bulunan kelimenin gereksiz yere kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğuyla karşılaştık. dört numaralı cümlede Danimarka'daki arkadaşımla yıllarca mektuplaştık. Cevap bir. bir numaralı cümlede çelişen sözcüklerin bir arada kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Diğer cümlelerde ise anlamı diğer kelimede bulunan kelimenin gereksiz yere kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. İki cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerden hangisiyle giderilebilir? Yetkililer sınav takvimiyle ilgili hala bir açıklama yapmadı henüz. Hala kelimesinin anlamı nedir? Hala kelimesi cümleye şimdiye kadar veya henüz anlamları katar. Henüz kelimesi yine cümle içerisinde geçiyor. Demek ki anlamı diğer kelimede bulunan kelimenin gereksiz yere kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu bu cümlede var. Kelimelerden bir tanesini cümleden çıkardığınızda anlatım bozukluğu düzelir. Hala kelimesini çıkaralım. Yetkililer sınav takvimi ile ilgili bir açıklama yapmadı henüz. C seçeneğinde hala sözcüğü cümleden çıkarılarak anlatım bozukluğu giderilir bilgisi var. Cevap Ceyhan oluyor. Hocam henüz kelimesini çıkarın. Çıkaralım. Yetkililer sınav takvimi ile ilgili hala bir açıklama yapmadı. Yani henüz bir açıklama yapmadı. Henüz kelimesinin çıkmasına dair, çıkacağına dair seçeneklerde bir bilgi olmadığı için bu ikinci yol elenmiş oldu arkadaşlar. Cevap Ceyhan. üç cümledeki anlatım bozukluğu nedeni hangisidir? Yaşanmış tecrübelerini genç kuşaklara aktarmayı amaçlıyor. Bu cümlede anlamı diğer kelimede bulunan kelimenin gereksiz yere kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Arkadaşlar bir şeyin tecrübe, deneyim olabilmesi için tabii ki yaşanmış olması gerekir. Haliyle yaşanmış kelimesi gereksizdir. Anlamı başka sözcükte bulunan bir sözcüğün gereksiz yere kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yukarıdaki cümlede yapılmıştır. Gereksiz sözcüğü çıkarın, anlatım bozukluğu düzelir. Tecrübelerini genç kuşaklara aktarmayı amaçlıyor. Okuduk. Yaşanmış kelimesini çıkardık. Anlatım bozukluğunu düzelttik. Kanala da abone olmayı unutmayın. dört hangisinin anlatım bozukluğu yoktur? A. Kendisi hakkındaki asılsız iftiralara bir bir cevap verdi. A seçeneğinde anlamı diğer kelimede bulunan kelimenin yani sözcüğün gereksiz yere kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Arkadaşlar iftira kelimesinde zaten asılsız anlamı vardır. Yani iftira asılsızca yapılmış bir şeydir. Haliyle asılsız kelimesi gereksizdir.
İftira kelimesinin sözlükteki karşılığı nedir? Bir kimseye kasıtlı veya asılsız suç yükleme, kara çalma işine iftira denir. Az önce açıklama yaparken asılsız kelimesini geçirdim. Bilmem farkına vardınız mı? Gereksiz sözcüğü çıkarın, anlatım bozukluğu düzelir. Kendisi hakkındaki iftiralara bir bir cevap verdi. Bursa ev arkadaşım bırakın soğan doğramayı, yemek yapmayı dahi bilmezdi. Arkadaşlar B seçeneğinde önem sırası karışıklığından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Yani mantık ve sıralama yanlışından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. En önemli olan cümlenin başında yer alır. En önemsiz olan ise cümlenin sonunda yer alır. Soğan doğramak yemek yapmaya göre daha önemsiz bir şeydir ama soğan doğrama ifadesi yemek yapmayı ifadesinden önce gelmiş ve anlatım bozukluğuna neden olmuş. Arkadaşlar anlatım bozukluğunu nasıl düzelteceksiniz? Soğan doğramayı ve yemek yapmayı ifadesinin yerini değiştireceksiniz. Ev arkadaşım bırakın yemek yapmayı, soğan doğramayı dahi bilmezdi. Böylece anlatım bozukluğunu düzelttik. C bu tür soruları genellikle hep doğru çözerim. Yine C seçeneğinde anlamı diğer kelimede bulunan kelimenin gereksiz yere kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Hep kelimesi sürekli, her zaman, daima, genellikle anlamları taşır. Bakın genellikle kelimesini kullandım. Demek ki genellikle kelimesi gereksizdir. Çıkaralım, okuyalım ve anlatım bozukluğunu düzeltelim. Ben bu tür soruları hep doğru çözerim. Veya hep kelimesini çıkarın, fark etmez, siz bilirsiniz. Ben bu tür soruları hep doğru çözerim. Demek ki D seçeneğinde anlatım bozukluğu yok. Buraya gelmeyeli aşağı yukarı üç yıl oldu. Aşağı yukarı ikilemesinde tama yakın, yaklaşık olarak anlamları vardır. Yani aşağı yukarı üç yıl oldu derken üç yıla yakınmış arkadaşlar. Tam üç yıl değilmiş. D seçeneğinde anlatım bozukluğu yok. D seçeneğinde tam kelimesi geçseydi anlatım bozukluğuna yol açacaktı. Yani çelişen sözcükler bir arada kullanılmış olacaktı. Birinci soruyu hatırladınız. Buraya gelmeyeli aşağı yukarı tam üç yıl oldu diye bir cümle kursaydım aşağı yukarı ikilemesiyle tam kelimesi çelişmiş olacaktı. Çünkü tam kelimesi kesinlik bildiriyor. Aşağı yukarı ikilemesi ise yaklaşık olarak anlamı bildiriyor. beş. Cümledeki anlatım bozukluğu nedeni hangisidir? Yıllardır birbirini görmeyen iki kardeş bir süre karşılıklı bakıştıktan sonra derin derin düşüncelere daldı. Az önce buna benzer bir soru çözmüştük. Bu cümlede anlamı diğer kelimede bulunan sözcüğün gereksiz yere kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Bakışma işi zaten karşılıklı olur, karşılıklı yapılır.
Karşılıklı kelimesi gereksiz yere kullanılmıştır. Cümleden çıkarınca anlatım bozukluğu düzelir. Çıkaralım. Yıllardır birbirini görmeyen iki kardeş bir süre bakıştıktan sonra derin derin düşüncelere daldı. Benim bu açıklamama uygun seçenek C seçeneği, anlamı başka sözcükte bulunan bir sözcüğün gereksiz yere kullanılması. altı. Aşağıdakilerin hangisinde bu cümledekiyle aynı türden bir anlatım bozukluğu vardır? Ülkeler olası bir küresel kuraklık ihtimaline karşı önlem alıyor. Değerli arkadaşlar, ihtimal ve olasılık kelimeleri eş anlamlı kelimelerdir. O halde bu cümlede eş anlamlı kelimelerin bir arada kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Olası ya da ihtimal kelimesinden bir tanesini çıkardığınızda anlatım bozukluğu düzelir. Sizler istediğinizi çıkarın. Ülkeler olası bir küresel kuraklığa karşı önlem alıyor. Ben ihtimal kelimesini çıkardım. Şimdi de olası kelimesini çıkarayım. Ülkeler bir küresel kuraklık ihtimaline karşı önlem alıyor. İstediğinizi çıkarın. Her durumda anlatım bozukluğu gideriliyor. Adana Ahmet her sabah işe giden babasının ardından el sallıyor. A seçeneğinde kelime ya da kelime grubunun yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Şimdi size soruyorum. Ahmet her sabah işe giden babasının ardından mı el sallıyor, yoksa Ahmet işe giden babasının ardından mı her sabah el sallıyor? Tabii ki Ahmet işe giden babasının ardından her sabah el sallıyor. Yani her sabah kelime grubu yanlış yerde kullanılmış ve anlatım bozukluğuna neden olmuş. Şu şekilde ok çekersiniz. Anlatım bozukluğunu düzeltirsiniz. Okuyalım, tekrar okuyalım. Ahmet işe giden babasının ardından her sabah el sallıyor. Yani A seçeneğinde kelime ya da kelime grubu yanlış yerde kullanıldığı için anlatım bozukluğuna neden oldu. Kursta arkadaşlarıyla hemen iletişim kuramayan çekimser biriydi. B seçeneğinde yanlış kelime kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Çekimser kelimesi yanlış kullanılmış. Burada çekimser kelimesi değil de, yani bu cümlede çekimser kelimesi değil de çekingen kelimesi kullanılmalıydı. Çekimser nedir? Oy vermekten veya bir şey yapmaktan kaçınan, kararsız, taraf olmayan kimseye biz çekimser deriz. Burada kişi arkadaşıyla iletişim kuramıyormuş. İletişim kuramıyorsa çekimser değil, çekingendir. Çekimser tarafsız demektir. Çekingen nedir arkadaşlar? Çekingen nedir? Her şeyden çekinen, ürkek, tutuk kimseye biz ne deriz? Çekingen deriz. Bakın, iletişim kurmaktan kaçıyor kişi. Demek ki tutuk, ürkek. B seçeneğinde yanlış kelime kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. B seçeneğindeki kişi, kahramanımız iletişim kurmaktan kaçınıyor. İletişim kurmak istemiyor. Utanıyor ve çekingen davranıyor. Çekimser davranmıyor arkadaşlar. C. Onun isteksizliği sayesinde projede başarısız oldum. C seçeneğinde yine yanlış kelime kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Sayesinde kelimesini biz olumlu cümlelerde kullanırız.
Burada kişi başarısız olmuş. Haliyle sayesinde kelimesi yerine nedeniyle kelimesini getireceğim. Nedeniyle, nedeniyle. Onun isteksizliği nedeniyle projede başarısız oldum. O halde cevap Denizli. Göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka için çok teşekkür ederiz. İlgi ve alaka kelimeleri aynı anlama geliyor. Yani bu iki kelime eş anlamlı kelime. Yukarıdaki cümlede olduğu gibi D seçeneğinde yine aynı anlama gelen eş anlamlı kelimelerin bir arada kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Cevap Denizli. Bu arada tekrar edelim. Tekrar en iyi öğrenme yöntemidir. A seçeneğinde kelime ya da kelime grubunun yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. B seçeneğinde yanlış kelime kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Yine C seçeneğinde yanlış kelime kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. D seçeneğinde ise yukarıdaki cümlede olduğu gibi eş anlamlı kelimelerin bir arada kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. İlgi kelimesini çıkaralım. Göstermiş olduğunuz alaka için çok teşekkür ederim. Veya alaka kelimesini çıkaralım. Göstermiş olduğunuz ilgi için çok teşekkür ederim veya ederiz. Her durumda anlatım bozukluğunu düzeltmiş olduk. yedi hangisinde birbiriyle çelişen sözlerin bir arada kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır? A. Sevdiği bir yemeği yerken büyük keyif alırdı. A seçeneğindeki anlatım bozukluğunu fark ettiniz mi? A seçeneğinde dil bilgisine dayalı bir anlatım bozukluğu var. Dil bilgisine dayalı anlatım bozukluğu sekizinci sınıf konusu. yedinci sınıflarda sadece anlama dayalı anlatım bozukluğu var. Ama yedinci sınıflarda yardımcı fiillerle kurulan bileşik fiiller var. Sizler bu konuyu öğrendiniz. Öğretmeniniz size bilgi vermiştir. Değerli öğrenciler, yardımcı fiilden önceki isim soylu sözcük fiil olarak çekimlenebiliyorsa sözcük grubundaki yardımcı fiil gereksiz yere kullanılmıştır. Yani yardımcı fiil yanlış kullanılmıştır. Haliyle A seçeneğinde yardımcı fiilin yanlış kullanımından, gereksiz kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Şimdi keyif isim oluyor, almak ise yardımcı fiilimiz oluyor. Haliyle keyif almak yardımcı fiille kurulan bileşik fiil. Ama keyif ismine ben yapım eki getireceğim ve keyif ismini bir fiil gibi okuyacağım. Keyiflenmek. O halde almak yardımcı fiil gereksizdir. Yanlış kullanılmıştır. Hocam düzeltin, düzeltiyorum. Sevdiği bir yemeği yerken keyifleniyordu. Bu şekilde anlatım bozukluğunu düzeltmiş olduk. Bursa muhtemelen bu inşaat bir ay sonra mutlaka biter. B seçeneğinde çelişen sözcüklerin bir arada kullanılmasından anlatım bozukluğu var mıdır? Vardır arkadaşlar. Muhtemel kelimesiyle mutlaka kelimesi çelişti. Mutlaka kelimesinde kesinlik anlamı vardır. Muhtemel kelimesinde ise olasılık anlamı vardır. Haliyle bu iki sözcük çelişti ve anlatım bozukluğuna neden oldu. Hemen düzeltelim. Muhtemelen bu inşaat bir ay sonra biter. Mutlaka kelimesini çıkardım ve cümleye olasılık anlamı kattım. Şimdi Mutlaka kelimesini çıkarmayalım. Muhtemel yani olasılık anlamı taşıyan kelimeyi çıkaralım ve cümleye kesinlik anlamı katalım. Bu inşaat bir ay sonra, bu inşaat bir ay sonra mutlaka biter. Bu şekilde anlatım bozukluğunu düzelttik. A seçeneğinde yardımcı fiilin gereksiz yere kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. B seçeneğinde ise çelişen sözcüklerin muhtemel ve mutlaka sözcüklerin çelişmesinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Cevap Bursa. sekiz. Cümledeki anlatım bozukluğu nedeni hangisidir? Kardeşin çok dışarıda oynadığı için yorulmuş. Bu cümlede sözcük yanlış yerde kullanılmış arkadaşlar. Anlatılmak istenen çok dışarı değil, kişinin dışarıda çok oynaması arkadaşlar. Oynamanın çok olduğu anlatılıyor. Çok dışarı, az dışarı diye bir ifade, düşünce olmaz. Unutmayalım. Demek ki bu cümlede sözcük yanlış yerde kullanılmış. Çok sözcüğü dışarıda kelimesinden sonra gelecek. Getirelim cümlemizi okuyalım. Kardeşin dışarıda çok oynadığı için yorulmuştu. Yani sözcüğün yanlış yerde kullanılması anlatım bozukluğuna neden olmuş. Cevap Ceyhan. dokuz. Hangisinin anlatım bozukluğu yoktur? Yarın hava sıfırın altında eksi beş derece olacakmış. Anlamı diğer kelimede bulunan kelimenin gereksiz yere kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu A seçeneğinde vardır. Eksi zaten sıfırın altında demek arkadaşlar. Şimdi eksi beş deyince sıfırın altında olmuyor mu? Oluyor. Haliyle sıfırın altında kelime grubu sözü gereksiz yere kullanılmıştır. Anlamı diğer kelimede bulunan kelimenin gereksiz yere kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu A seçeneğinde var. Cümleyi düzeltelim. Yarın hava eksi beş derece olacakmış. Veya eksi kelimesini çıkaralım. Fark etmez. Yarın hava sıfırın altında beş derece olacakmış. Sıfırın altında beş derece eksi beş değil mi arkadaşlar? Eksi beş, o halde bu iki kelimeden bir tanesi nedir? Gereksizdir. Geçelim B'ye. Yaşadığı anılar bir türlü aklından çıkmıyordu. Değerli öğrenciler, anı zaten yaşanmış bir şeydir. Bir şeyin anı olması için yaşanması gerekir. Yine anlamı diğer kelimede bulunan kelimenin gereksiz yere kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu B seçeneğinde var. Düzeltelim. Anılar bir türlü aklından çıkmıyordu. C saat on bir otuzda kararlaştırdığımız yerde buluşacaktık. C seçeneğindeki anlatım bozukluğunu anladınız mı? C seçeneğinde arkadaşlar ne var söyleyin. Evet, sizi dinliyorum. Yorumlar kısmına yazınız. Çok da bekledik bulun diye. C seçeneğinde sözün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Şimdi bunlar buluşma işini saat on bir otuzda mı yapacak yoksa bunlar kararlaştırma işini mi saat on bir otuzda yapmışlar? Bakın saat on bir otuzda kararlaştırdığımız diyor, anlaştığımız diyor. Yani bu anlaşma işi on bir otuzda mı yapılmış yoksa Buluşma işi mi on bir otuzda yapılacak? Tabii ki buluşma işi on bir otuzda yapılacak. O halde saat on bir otuzda sözü yanlış yerde kullanılmış. Nerede kullanılacak? Arkadaşlar şurada yerde kelimesinden sonra kararlaştırdığımız yerde saat on bir otuzda buluşacaktık. Ne yaptık? Anlatım bozukluğunu düzelttik. Demek ki cevap Denizli çimlere uzanmış virgül gökyüzüne bakıyordu. D seçeneğinde anlatım bozukluğu yok. Cevap Denizli. on hangisinin anlatım bozukluğu vardır? D. Odamın duvarlarını sevdiğim renk ile boyadım. Anlatım bozukluğu yok. C. Pencere kenarındaki şişe yarısına kadar suyla dolu. Anlatım bozukluğu yok. B. Yurt dışında ne zaman döneceğim belli değil. Anlatım bozukluğu yok. Demek ki cevap A. A'daki anlatım bozukluğunu bulabildiniz mi? üç saniye. bir, iki, üç. Süre doldu. Söyleyin bakalım. Anlatım bozukluğunun nedeni nedir? Arkadaşlar A'da karşılaştırma yanlışından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Karşılaştırma yanlışlıklarında iki farklı yorum olur. Yani cümleden iki anlam çıkar. Birinci anlama bakalım. Arkadaşlar ben dediğimiz kişi yazar olsun. Bir de yazarın babası var. Şimdi yazarın babası futbol oynuyor. Yazarın babası futbol oynamayı seviyor. Hatta çok seviyor. Fakat çocuğunu sevmiyor. Bakın garip, ilginç değil mi? Yazarın babası futbol oynamayı seviyor ama çocuğunu sevmiyor. Cümleden bu anlam çıkıyor. Bu cümleden bir anlam daha çıkıyor arkadaşlar. Yazarla babası futbol oynuyormuş. Yazarın babası futbol oynamayı çocuğundan çok seviyormuş. Yani hem baba hem yazar futbol oynamayı seviyor. Baba futbol oynamayı çocuğuna göre daha çok seviyormuş. Bakın iki tane karşılaştırma var. İşte bir karşılaştırma belirsizliği var. Bu nedenle bu cümlede karşılaştırma yanlışından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Hocam nasıl düzelteceğiz bu anlatım bozukluğunu? Ben futbol oynamayı seviyorum ama babam futbol oynamayı bana göre daha çok seviyor. Haydi güle güle diğer soruya. on bir hangisinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır? A. Saksıya diktiğim maydanozlar yeşermeye başladı. Arkadaşlar A seçeneğindeki anlatım bozukluğunu bulan var mı? A seçeneğinde yanlış kelime kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Tohum ekilir, fidan dikilir. Maydanoz tohumunu saksıya ekmiş ve ne olmuş? Maydanozlar yeşermeye başlamış. Saksıya diktiğim değil, saksıya ektiğim maydanozlar yeşermeye başladı. Anlatım bozukluğunu düzelttik. B. Öğretmenin söylediği konuyu karşılıklı tartıştık. B seçeneğinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Tartışmak kelimesinde zaten karşılıklı anlamı vardır. Yani tartışma işi zaten karşılıklı yapılır. Anlamı diğer kelimede bulunan kelimenin gereksiz yere kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu B seçeneğinde yapılmış. Karşılıklı sözcüğü gereksizdir. Öğretmenimin söylediği konuyu tartıştık. Tartışmak kelimesinde zaten karşılıklı anlamı vardır. Yani tartışma işi zaten karşılıklı yapılır. Daha nasıl anlatalım arkadaşlar? Cevap Bursa. C. Dün akşam babamla Kızılay'da künefe ve çay içtik.
C seçeneğinde yüklem eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Çay içilir fakat künefe içilmez. Dün akşam babamla Kızılay'da künefe yedik ve çay içtik. Yedik yüklemini yazarak anlatım bozukluğunu düzeltebilirsiniz. Denizli delikanlı adamın elindeki valizi ve poşetleri aldı. D seçeneğindeki anlatım bozukluğunu fark ettiniz mi? D seçeneğinde anlam karışıklığından kaynaklanan, daha doğrusu anlam belirsizliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Şimdi delikanlı adamın elindeki valizi ve poşeti başkası mı aldı, yoksa delikanlı adamın elindeki valizi ve poşeti mi aldı? Tabii ki delikanlı almış arkadaşlar. Ben delikanlı kelimesinden sonra virgül getiriyorum. Cümledeki iki anlamı ne yaptım? Tek anlama indirmiş oldum ve anlam karışıklığını önledim. Delikanlı adamın elindeki valizi ve poşetleri almış. Delikanlının biri adamın elindeki valizi ve poşetleri almış. Delikanlı adamın elindeki valizi ve poşetleri başkası almamış. Virgül işareti getirdim. Delikanlı öznesinden sonra anlatım bozukluğunu düzelttim. Evet, cevap Bursa. Şöyle tekrar edelim, güzel bir soru. A seçeneğinde kelimenin yanlış kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Saksıya ektiğim diye başlayacak cümle. B seçeneğinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Tartışma zaten karşılıklı yapılır. Karşılıklı kelimesi gereksiz. C seçeneğinde yüklem eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Künefe yedik ve çay içtik diye cümle bitecekti. D seçeneğinde anlam belirsizliğinden kaynaklanan veya virgül eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Delikanlı kelimesinden sonra virgül getirdik, anlatım bozukluğunu düzelttik. Son soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcüğün yerine yanlış anlam verecek şekilde başka bir sözcük kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır? Yani yanlış kelime kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu arayacağız. A. Bahçeye ektiğimiz fidanlar kısa sürede büyüdü. Bakın az önce açıklamıştım. Şimdi tohum ekilir, fidan dikilir. O halde ektiğimiz kelimesi yerine diktiğimiz kelimesi gelecek. Bahçeye diktiğimiz fidanlar kısa sürede büyüdü. Yani bir sözcüğün yerine yanlış anlam verecek şekilde başka bir sözcük A seçeneğinde kullanıldığı için anlatım bozukluğuna neden oldu. Cevap Adana. Bursa, orada hiç beklemediğim bir sürprizle karşılaştım. B seçeneğinde anlamı diğer kelimede bulunan kelimenin gereksiz yere kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Arkadaşlar eş anlamlı kelimenin bir arada kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu ile anlamı diğer kelimede bulunan kelimenin yani sözcüğün gereksiz yere kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluklarını birbirine karıştırmayınız. Öğretmenlerinizden bunu rica ediniz. Şimdi sürpriz kelimesinde zaten beklenmedik anlamı var. Haliyle beklemediğim kelimesi bu cümlede gereksiz yere kullanılmıştır. Sizler beklemediğim kelimesini çıkaracaksınız. Anlatım bozukluğunu düzelteceksiniz. Orada bir sürprizle karşılaştım. Evet, sürpriz zaten beklenmedik şekilde olur. Sürpriz beklenmedik bir şeydir. C bu müjdeli haberin etkisini daha henüz atlatamadı arkadaşlar.
C seçeneğinde B seçeneğinde olduğu gibi anlamı diğer kelimede bulunan kelimenin gereksiz yere kullanılan kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Daha ve henüz kelimeleri anlam olarak birbirini karşılar. Bir tanesini çıkaran anlatım bozukluğunu giderin. Önce daha sözcüğünü çıkararak anlatım bozukluğunu düzeltelim. Bu müjdeli haberin etkisini henüz atlatamadı. Sonra henüz sözcüğünü çıkararak cümlemizi tekrar okuyalım. Bu müjdeli haberin etkisini daha atlatamadı. İstediğinizi çıkardığınızda anlatım bozukluğu düzeliyor. Yani gereksiz sözcüklerden bir tanesini çıkardığınızda anlatım bozukluğu düzeliyor. Denizde çok denizde yüzdüğünden kolları ağrımıştı. Arkadaşlar D seçeneğindeki anlatım bozukluğu nedeni nedir? Size üç saniye. bir, iki, üç. Süreniz doldu. Cevapları yorumlar kısmına yazın. D seçeneğinde sözcüğün yanlış yerde kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Burada çok kelimesiyle anlatılmak istenen denizin çok ya da az olması değil, kişinin denizde çok yüzmesidir. O halde çok sözcüğü denizde kelimesinden sonraya gelecek. Denizde çok yüzdüğünden kolları ağrımıştı. D seçeneğinde kelimenin yanlış yerde kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. B ve C seçeneğinde anlamı diğer kelimede bulunan kelimenin yani sözcüğün gereksiz yere kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. A seçeneğinde ise sözcüğün yanlış anlamı verecek şekilde başka bir sözcük yerine kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Evet, güzel bir soru. Cevap Adana arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Sol üst köşede anlama dayalı anlatım bozukluğu konulu bir video var. O video işinizi görür. O videoyu mutlaka izleyiniz, sonra pişman olursunuz. Sonuçta öğrenciler söylediklerimi yapmadığı için hep pişman oluyor. Bazıları şimdi pişman oluyor. Bazıları bir ay sonra, altı ay sonra pişman oluyor. Bazıları altı yıl sonra pişman oluyor. Bazıları yirmi otuz yıl sonra pişman oluyor. Ama önünde sonunda pişman oluyor. Pişmanlıklar hoş şeyler değil arkadaşlar. Sizler pişman olmadan başarılı bir şekilde yaşayın. Hepinize mutlu günler.